Bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız şimdi. Bir paket margarin 250 gram. Bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi. Hepsini birlikte karıştıracağız. Un da ekleyeceğiz. 3 su bardağı hemen hemen. Yani yumurtanın büyüklüğüne göre de değişir. Tabii bir yumurtanın da sarısı üzerine, beyazı içine.
Ben öyle mi? Bana öyle mi?
Evet aşkım, seninle birlikte yapacağız değil mi?
Bunu anne mi?
Evet. Ne yapacağız?
Anne
Mis gibi mama yapacağız değil mi?
yapacağız.
Evet. Miray mis yapacak.
Bunu yok mi?
Evet, dökeceksin şimdi biraz sonra, tamam mı?
Kim? Bunu bakayım.
Sonra hamurumuzu yoğurduk. Şimdi şekillendirmeye geldi sıra. Evet, bir miktar aldık hamurdan. Uzun olarak yuvarladım. Evet, sonra iki ucundan tutuyoruz. Yukarıdan alıp üstünden geçiriyoruz. Sonra da altta kalan ucu şu şekilde yapıyoruz. Bu kadar. Ne şekli vereceksin sen kızım?
Sadece.
Kelebek mi?
Evet.
Hadi ver bakalım, yap anneciğim. Nasıl yapıyorsun?
Öyle.
Yap bakalım. Kelebek şekli verecek kızım. Bu şeklin adı kelebek şekli.
Böyle yapmıyor.
Nasıl olmuyor?
Ben böyle yapacağım bunu.
Tamam, yap bebeğim.
Hadi yapmıyor. Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet, hayır. Bana böyle yap.
Öyle yapayım. Bunları kim yiyecek Miray?
Evet. Ben.
Sen mi yiyeceksin kızım?
Evet.
Evet, Miray yiyecek onları.
Ben yiyeceğim.
Evet, şeklini verdik. Yumurta sarısı sürdük. Şimdi susamla çörek otuyla süsleyeceğiz. Fırına vereceğiz. Mamamız şimdi pişecek değil mi kızım?
Annene bakayım.
Korna mı çalıyor?
Evet.
Evet, bu gece saat 11'de abimiz, büyük abimiz Mehmet Çanakkale'ye gidecek. Hem onu da yanına vereceğiz yolluk olarak. Arkadaşlarıyla afiyetle yerler.